Merhaba sevgili çocuklar. Dersimiz dördüncü sınıf matematik. Konumuz ise sayıları sıralama konusu. Şimdi hep birlikte dersimizi işlemeye geçelim. Sayılar karşılaştırılırken önce basamak sayılarına bakılır. Basamak sayısı çok olan sayı büyüktür. Basamak sayısı çok olan sayı büyüktür dedik. Demek ki önce basamak sayılarını saymamız gerekiyormuş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Bu kaç basamaklı? dört basamaklı. O zaman ne diyeceğiz? elli beş bin altı yüz kırk bir sayısı büyüktür beş bin beş yüz altmış birden. Basamak sayısı çok olan sayı büyük olan sayı oluyormuş. Önce basamaklarını saymamız gerekiyor. Eğer basamak sayıları eşit ise en büyük basamaktan başlanarak sayı değerlerine bakılır. Sayı değeri büyük olan sayı daima daha büyüktür. Şimdi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş basamaklı. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da beş basamaklı. O zaman basamaklarının sayısına göre büyüklüğüne ve küçüklüğüne karar veremiyoruz. Ne yapacakmışız? En büyük basamaktan başlayarak basamaktaki sayıların değerinin büyük ve küçük olmasına bakacakmışız. En büyük basamak hangi basamak? Bu basamak. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler basamağı. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler basamağı. Yani en büyük basamaktan başlayarak sayı değerlerine bakıyormuşuz. Buradaki sayının değeri dört, bunun değeri de dört. Buradan karar veremiyorum. İkinci büyük olan basamağa geldim. Buradaki sayının değeri altı. Buradaki sayının değeri yedi. Yani altı sayısı yediden küçük olduğuna göre kırk altı bin yedi yüz seksen küçüktür kırk yedi bin kırk beşten diyoruz. altı yediden küçük olduğuna göre kırk altı bin kırk yedi binden küçüktür. Şu işaretlerin, sembollerin anlamı büyük işaretinin ve küçük işaretinin aklınızda kolay kalmasını sağlamak için ikisinin de sol tarafına birer çizgi çizdiğinizde Gördüğünüz gibi büyük işaretin soluna çizgiyi çizdiğinizde B harfini andırıyor. B harfine benziyor. Bununla büyüktür yazabiliyorum. Yani B'yi oluşturduğum işaret büyüktür işareti. Bu da K harfine benziyor. Küçüktür yazıyorum bunu kullanarak. K harfine benzeyen işaret de küçüktürün işareti. Örnek yapalım şimdi birkaç tane. Aklımızda kalıcılığı daha sağlam olsun. Aşağıdaki sayıları büyükten küçüğe doğru sembol kullanarak sıralayınız. Büyükten küçüğe doğru. Hangisini önce söylediyse büyükten küçüğe doğru gittiğimize göre biz büyük işaretini kullanacağız. Yani bu işareti. Büyükten küçüğe doğru dediğine göre büyük sayıları bularak işe başlıyorum. En büyükle başlayıp en küçüğe doğru gidiyorum. Şimdi önce ne yapmam gerekiyordu? Basamak kaç tane basamaktan oluştuğunu bulmam gerekiyordu. bir, iki, üç, dört. dört basamak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Buna göre sıralamam mümkün olmadı. Ne yapmam gerekiyordu ikinci olarak? Basamaklardaki sayıların, en büyük basamaktan başlayacağız tabii. Basamaklardaki sayıların büyüklüklerine bakacaktık. En büyük basamak binler basamağı. Bakıyorum buradaki sayı dört. Buradaki de dört. Bu da dört. Bu da dört. Bu basamaktan yola çıktığımda sonuca ulaşamıyorum. Yanındaki basamağa bakıyorum, yani yüzler basamağına. Bu iki. Bu beş. Bu sıfır. Bu da iki. Büyükten başlayarak dedi. En büyüğü hangisi bunların arasında? beş. O zaman dört bin beş yüz yetmiş altı büyüktür. Bunu kullandım. Bunun işi bitti. beş yüz olduğu için burası. Bu iki yüz, bu da iki yüz, bu sıfır zaten. Şimdi iki yüzleri kendi arasında sıraya koymam lazım. İkilerden yola çıktığımda eşit görüyorum. O zaman onlar basamağına bakıyorum. Bu altı, bu üç. Hangisi daha büyük? altı daha büyük olduğuna göre demek ki dört bin iki yüz altmış beş daha büyükmüş.
Büyüktür. Bunu da kullandım. Neyle sıralamıştım? Bununla. dört bin iki yüz otuz sekiz. dört bin iki yüz otuz sekiz ve elimde kalan en küçük sayı da büyüktür dört bin elli sekizmiş. Gelelim diğer çalışmaya. Aşağıdaki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayın. Küçükten dediğine göre küçük işaretini kullanmam gerekiyor. Küçükten büyüğe doğru dediğine göre de en küçük sayıyla başlayıp büyüğe doğru devam etmem gerekiyor. Şimdi basamaklarını sayacağım önce. bir, iki, üç, dört, beş. beş basamaklı. En küçüğünü arıyorum. bir, iki, üç. üç basamaklı. bir, iki, üç, dört. dört basamaklı. bir, iki, üç, dört. dört basamaklı. En küçüğü neymiş? yedi yüz kırk altı. Şuraya yazayım. yedi yüz kırk altı. Küçüktür. Neyden küçüktür? Şimdi dört basamaklılardan küçüktür. beş basamaklısa en büyük. Bu en sona kaldı. dört basamaklılardan küçüktür. Ama bu dört basamaklılar arasında da küçük olanı arıyorum. Bu dört ile başlıyor. Bu dokuz ile başlıyor. Hangisi daha küçük? dört ile başlayan. dört bin beş yüz altmış yedi. dört bin beş yüz altmış yedi. O da küçüktür diğer dört basamaklıdan. dokuz bin seksen beş. O da küçüktür. Bunu kullandım, bunu kullandım, bunu kullandım. Bu da küçüktür. Neyden? on beş bin iki yüz kırk yediden. İşte bu kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı basamaklı bir sayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı basamaklı bir sayı. Bu sayılardan ilki büyükmüş beş yüz yetmiş altı bin iki yüz kırk sekizden. Diyor ki yukarıdaki ifadenin doğruluğunu sağlamak için A yerine hangi rakamları kullanabilirim diyor. Bu A'nın yerine öyle rakamlar yerleştireceğiz ki beş yüz yetmiş altı bin iki yüz kırk sekizden büyük olacak buradaki sayı. Birler, onlar, yüzler, binler basamağı. Birler, onlar, yüzler, binler basamağı. Binler basamağında altı varmış. Bu A yerine öyle rakamlar yazacağım ki bu altıdan büyük olması gerekiyor. Çünkü büyük, buradaki sayı, elde edeceğimiz sayı büyük olmalı. A büyüktür altıdan olması gerekiyor. O zaman A için altıdan büyük olan sayıları Yazabilirim. A'nın yerine yedi yazabilirim. sekiz yazabilirim. dokuz yazabilirim. Hatta şuraya yazarak bir kıyaslayalım. Doğru oldu mu? A'nın yerine yedi yazacağım. beş yüz yetmiş yedi iki yüz kırk sekiz büyüktür beş yüz yetmiş altı iki yüz kırk sekiz. Gördüğün gibi beş yüz yetmiş yedi beş yüz yetmiş altıdan daha büyüktür. Ya da sekiz de yazabilirim. beş yüz yetmiş sekiz. Öğretmen neden sadece beş yüz yetmiş yedi ya da beş yüz yetmiş sekiz kısmını okuyor diye düşünürseniz diğer kısımlar zaten aynı. Bunlar büyüklük ve küçüklüğü değiştiremiyor. O sebeple sadece ikisini okuyorum. beş yüz yetmiş yedi de büyüktür beş yüz yetmiş altıdan ve beş yüz yetmiş dokuz, çünkü bunu yerleştirdim, bunu yerleştirdim, bunu yerleştirdim A yerine, beş yüz yetmiş altıdan büyük olduğunu gördük. Diyor ki alt, bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak, üç, altı, ikisi de altı basamaklı. Yine altı yüz kırk sekiz bin üç yüz doksan altı sayısı küçük olacakmış buradaki sayıdan. Yani B üç sayısından daha büyük olmalı. Çünkü diğer basamaklardaki tüm rakamlar aynı gördüğünüz gibi. Büyüklüğü ve küçüklüğü şuradaki B ile üç değiştirecek. üç diyor küçüktür, üç küçüktür B'den diyor. üç B'den küçük ise B yerine üçten hep büyük olan sayıları, rakamları yazmalıyım. dört yazabilirim, beş yazabilirim, altı yazabilirim, yedi, sekiz ve dokuz yazabilirim. Hatta bir iki tanesini yazarak örneğimizin doğruluğunu ispatlayalım. altı yüz kırk sekiz bin üç yüz doksan altı küçüktür. Şimdi B yerine ben dört kullanacağım. Bakalım küçük oluyor mu? altı yüz kırk sekiz bin dört yüz doksan altı. dört yüz doksan altı mı daha küçük? üç yüz doksan altı mı küçük? üç yüz doksan altı daha küçüktür gördüğünüz gibi. Evet.
iki, üç, beş, sıfır, dokuz, sekiz rakamlarını kullanarak yazılabilecek altı basamaklı en büyük sayı ile beş, sıfır, sekiz, yedi, dört, dokuz rakamlarını kullanarak yazılabilecek altı basamaklı en büyük sayıyı karşılaştıralım. Her rakam bir kez kullanılacak. Yani buradaki rakamların hepsini kullanarak altı rakamlı bir e, sayı oluşturacağız. altı basamaklı bir sayı oluşturacağız. Buradakileri de kullanarak altı basamaklı başka bir sayı oluşturacağız ve bunları büyüklük ve küçüklük olarak karşılaştıracağız. Önce bununla en büyük sayıyı oluşturmaya çalışıyorum. Çocuklar, en büyük sayıyı oluştururken her zaman en büyük rakamla başlanır. En büyük rakam kaç? dokuz. Daha sonraki sekiz. Daha sonraki beş. Sonraki üç, iki, sıfır. Birinciyi oluşturdum. dokuz yüz seksen beş bin üç yüz yirmi. Diğerini de şuraya oluşturayım. En büyük istediğine göre en büyük rakamla başlıyorum. dokuz, sekiz, yedi, beş, dört, sıfır. Şimdi büyüklük ve küçüklükleri bakımından diyor bunları karşılaştır. Ne yapmam gerekiyordu? Önce kaç basamaklı olduğunu saymam gerekiyordu. Ama ben ikisinin de altı basamaklı olduğunu zaten biliyorum. İkinci aşamada yapmam gereken neydi? En büyük basamaktan başlayarak basamaklardaki sayıların sayı değeri, en büyük sayıyı, e, rakamı arıyorduk. Bu dokuz, bu da dokuz. Buradan yola çıktığımda sonuca ulaşamadım. Yanındaki sekiz, bu da sekiz. Buradan da sonuca ulaşamadım. Bu beş, bu yedi. Sonuca ulaşacağım basamak binler basamağıymış. Birisi beş, birisi yedi. beş, yediden küçük olduğuna göre dokuz yüz seksen beş bin üç yüz yirmi küçüktür dokuz yüz seksen yedi bin beş yüz kırktan diyoruz. Evet, konumuz ve örneklerimiz bu kadardı. Çocuklar, bu konuyla ilgili bol bol alıştırma ve çalışma yaparsanız konuyu çok daha kolay kavrayacaksınız. Takıldığınız kısımları videonun altındaki yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Hoşça kalın.